Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde CSS'lerde counters özelliğini göreceğiz. Şimdi counter nedir? Türkçe karşılığı arkadaşlar sayaç anlamına geliyor. Yani otomatik olarak sayıları nasıl arttırırız? Bunlardan bahsedeceğim. Bakın, otomatik numbering with counters ve daha sonra nesting counters'a değineceğim. Buradaki nesting kavramı iç içe anlamına geliyor. O halde Visual Studio kodumuzu açalım ve yavaş yavaş başlayalım. Evet, şimdi Visual Studio kodumuzu açtık ve ilk örneğimizle başlayacağız. Ünlem işaretini koydum arkadaşlar. Tab'a basıyorum. Şimdi bilmemiz gereken ilk şey counter'larla ilgili kullanmadan önce counter-reset yapmamız. Yani hangi bölümde biz artış veya azalış istiyorsak onu bir resetlememiz gerekiyor. Şimdi şu şekilde bir örneğimiz olsun bizim. H1 etiketiyle diyelim ki Can diyelim. Sonra H2 etiketiyle tekrardan Can diyorum. H2 etiketiyle devam ediyorum arkadaşlar. H2 etiketiyle Can Boz diyorum. Sonra H2 etiketiyle İbrahim Can Boz diyorum. Bakın bir H1 etiketim var. 3 tane de H2 etiketim var. Şimdi ben ne istiyorum burada? Başına bunların H2 için section 1 Can yazmasını istiyorum. İkincisinde section 2 Can Boz. Üçüncüsünde section 3 İbrahim Can Boz yazmasını istiyorum. Okey. Şimdi ne dedim ben? İlk başta bir counter-reset işlemi yapmamız gerekiyor. Ondan önce şu sayfayı bir kaydedelim. Yenileyelim. Nasıl göründüğünü bir görelim. Gördüğünüz gibi bu H1 ve diğerleri H2 şeklinde. Şimdi head taglarımın arasına geliyorum. Style etiketimi açtım arkadaşlar. Arasına girdim. Şimdi resetleyeceğim kısma bakacağım. Bunların hepsi hangi kapsayıcı etiketin içinde? Body'nin içinde. O halde geliyorum. Body diyorum. Süslü parantezlerimi açtım. Şimdi resetleme işlemini yapabilirim. Counter-reset, geliyorum, section diyorum. Yani section artık burada resetlendi. 0. Şimdi ben H2'den önce işte section 1, burada section 2, section 3 yazmasını istiyordum değil mi? Okey. H2'den önce ben bunu nasıl ifade ederim CSS'te? Bakın H2 sonra before pseudo selektörünü kullanacağım. H2'den önce dediğim için H2 iki tane nokta before dedim.
Ne yazmasını istiyorduk biz? Section yazmak istiyorduk. Fakat resetlediğim şey neydi benim? Section'dı. Şu şekilde. Counter reset section'dı. O zaman artışı da benim burada tanımlamam gerekiyor. Yani artış neye göre olacak? Buradaki artış arkadaşlar şu şekilde belirtiyoruz. Counter increment. Yani counter'ın artışı neye göre olacak? Bunu seçeceğiz şimdi. Section diyoruz. Yani section ne? Bunu tam bilmiyor şu an. Bu bir değişken aslında. Yani A dersiniz, B dersiniz, C dersiniz, hiç fark etmez. Bunu aşağıda artık belirteceğiz. Çünkü şu an aşağıda içeriğimi vereceğim. Yani H2'den önce kullanmak istediğim içerik neyse onu vereceğim. Bu içeriği nasıl tanımlayacağız? Şu şekilde content diyorum. İki nokta üst üste ve ben şu şekilde büyük harfle başladım bakın. Section istiyordum değil mi? Section yanına bir boşluk bıraktım. Ve daha sonra counter, bakın açılan şeyde counter ve name. Yani benim name'im neydi burada? Section'dı. Bu şekilde gelip ufak section'ımı bunun içine yazıyorum. Şimdi şu şekilde arada da şey olsun. Bunu yazdıktan sonra şöyle iki nokta olsun. Evet. Şimdi bunu kaydettiğimde bakın görüntü nasıl oldu? Bakın section 1 iki noktayı koydu ve daha sonra benim buradaki Can'ı yazdı. İkincisinde ise section 2 Can Boz yazdı. Üçüncüsünde section 3 İbrahim Can Boz yazdı. H1'e gördüğünüz gibi dokunmadı. Çünkü biz H2'den önce bunu kullan dedik. Bakın dediğim gibi bunun ismi herhangi bir şey olabilirdi. Bakın counter reset'e x verdim. Increment'a da x verdim. Sonra counter section'a da x verdim. Ve şimdi yeniliyorum. Yeniledim arkadaşlar. Burada bir refresh edelim. Bakın hiçbir şey değişmedi. Aynı şekilde section 1, section 2, section 3, section 3 şeklinde geldi. Yani bunlar bir değişken ismi. Ve burada ne yazmak istiyorsam H2'den önce şu şekilde yazıyorum. Resetliyoruz kullanımı. Daha sonra artışı ne olacak, hangi değişkende tutulacak onu veriyoruz. Ve daha sonra content'in içerisinde bunu kullanıyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi ise gelelim nesting counters'lara. Yani iç içe counter nasıl yaparız? En çok kullanılanlar da budur arkadaşlar. Şimdi buna uygun bir örnek verelim. Buna uygun örnek vermek için şurayı kaldırıyorum. Ve body'nin içerisini de temizliyorum. Pardon, style'ımın içini de temizliyorum. Şu an sayfam tertemiz.
Şimdi buna uygun bir örnek yapalım. Örneğin işte H1 etiketimde şu şekilde bir şey olsun. HTML CSS eğitimi ve daha sonra H2'de bunların alt başlığı gibi düşünebiliriz. Yani section 1 HTML CSS eğitimim yazacak ve birin biri burada HTML eğitimi ve birin ikisi de CSS eğitimi olacak. Aynı şekilde H1 etiketiyle açtım. Örneğin script eğitimim diyorum. Ve hemen aşağısına inip arkadaşlar H2 içerisinde JavaScript yazıyorum. Bu ne olacak? 2 script eğitimim olacak. 2'nin biri JavaScript eğitimim olacak. Ve 2'nin ikisi de şöyle şunu kopyalayalım. 2'nin ikisi de ne olsun mesela? VBS script eğitimi olsun. VB script eğitimim olsun. Okey, şimdi bunu yenilediğimde bakın ilk baştaki görüntüsü bu. Benim istediğim ne? Section 1. Section 1 bir nokta HTML CSS eğitimim. Sonra birin biri HTML eğitimi, birin ikisi CSS eğitimim. Sonra section 2 script eğitimim. 2'nin biri JavaScript, 2'nin ikisi VB script eğitimim. En çok güncel hayatta kullanılan örneği bu. Şimdi burada ne yapacağız? Counter reset'i iki defa yapmam lazım. Çünkü neden? Şimdi ben burada counter 1 olduğunda otomatik ne yönünde? 2 artma 2 şeklinde yönelir. Ben bunu resetlemezsem eğer burası 1'in 1'i değil 2'nin 1'i şeklinde olur. Veya yani bunu şeyini engelleyemeyiz. Aynı şekilde burası 2 iken arkadaşlar counter'ı resetlemezsem bu 3 diye devam eder. O halde ben iki defa resetleme işlemi yapacağım. Bir body için yapacağım. 2 H1 için yapacağım. İki defa resetleme işlemini yapayım. Şimdi style'ın içine geldim. Body diyorum. Ve burada counter reset diyorum. Örneğin x diye bir değişkende tutalım resetleme işlemimizi. Ve daha sonra H1 için Süslü parantezlerimi açıyorum ve bunun içinde counter-reset diyorum. Bunu da y diye bir değişkende tutalım. Çok güzel. Şimdi kullanacağım şey H1'den önce section 1 diye gözükmesini istiyorum. H1'den önce dediğimde hangi pseudo selektörümü kullanacağım? Before'u kullanacağım. Ve süslü parantezlerimi açtım. Counter-increment, yani counter'ın artışı neye göre olacak? Burada x'e göre olacak. Ve content'i de arkadaşlar, content'i şu şekilde süslümü açtım. Section dedim. Bir boşluk bıraktım. Ve daha sonra artışın olduğu değişkeni yazacağım. Artış neye göre? X'e göre devam ediyor. Ve yanına geldim şu şekilde. Çift tırnağımı açtım. Noktamı koydum ve bir boşluk bıraktım. H1'den önce artık bu gözükecek. Şimdi yenilediğimde bakalım istediğim şeyi elde edebilmiş miyim? Evet, elde edebilmişim arkadaşlar. Section 1 HTML CSS eğitimim. Section 2 script eğitimim. Çok güzel. Şimdi H1'leri biz counter resetledik. Yani burası 1'de durdu. Burası artık 2'de durdu. Resetledikten sonra biz H2'den önce neyi kullanacağız? H2'den önce 2-1 mesela 1-1, 2-1 bunları yazdıracağız. O halde geliyorum H2'den öncesi için before diyorum. Süslü parantezimi açtım arkadaşlar. Ve counter-increment, yani counter'ın artışı burada y üzerinde olacak. Dikkat ederseniz ben reset'i zaten y üstünde yapmıştım. Buradaki artış da bu şekilde y'de olacak. Okey. Şimdi bunun content'ini girelim. Yani H2'den önce tam olarak ne yazacak? Şu şekilde counter x, yani burası section 1'di. Artık 1 ve sonra nokta yazacak arkadaşlar. Noktayı verdim, bir boşluk bıraktım. Ve daha sonra counter y ve daha sonra tekrar bir boşluk bıraksın. Daha sonra ne olacak? HTML eğitimi, CSS eğitimi diye devam edecek. Bakalım istediğimi elde edebilmiş miyim? Kaydettim arkadaşlar. Yenilediğimde bakın 1.1 HTML eğitimi, 1.2 CSS eğitimi, 2.1 JavaScript eğitimim, 2.2 VBScript eğitimim. İstediğimi elde edebilmişim. Şimdi şurası fazla olmuş.
Bakın şuradaki boşluk. Bunu kaldırdığımda daha güzel bir görüntü elde ediyorum. En çok kullanılan genellikle budur arkadaşlar. Bunu öğrenmenizde büyük bir fayda var. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.